Evet arkadaşlar, yine Kral Şakir serisinden Çok Bekledim Seni Yaz Tatili adlı kitabımızı okuyacağız. Bakalım ilk hikayemizin adı neymiş? Fil Şehir. Merak ediyorum, her aile bizimki gibi mi? Çünkü sıkıldığımızda herkes sırayla ortaya bir fikir atıyor ve içlerinden en eğlencelisini seçip birlikte vakit geçiriyoruz. Canan ortaya bir fikir atabilmek adına önce televizyonu kapattı. Çünkü televizyondan durmaksızın dikkat dağıtıcı cümleler yağıyordu. Bulaşık süngeri alana bulaşık bedava. Gelin siz de bulaşığınızı yıkayın. En sevdiğiniz çizgi dizinin yeni bölümleri gelsin ister misiniz? Biz de isteriz ama ne zaman gelecek bilmiyoruz. Ben ise ailecek saklambaç oynayalım istiyordum. Ancak saklanmadan önce aileme söylemeyi unuttum. Tek başına saklambaç oynamak o kadar da keyifli değilmiş. Peyami dedemin ortaya attığı fikri ise anlamakta zorlanıyordum. Oyun mu oynamak istiyordu yoksa niyeti toplaşıp şiir okumak mıydı? Belki de ortada bir fikir bile yoktu. Bir gün Peyami dedece Türkçe sözlük alsam fena olmayacak. Necati abi seksek oynamakta kararlıydı. Ancak o zıplarken ağırlığını taşı- taşıyabilecek bir ev henüz inşa edilmedi. Eğer birlikte seksek oynarsak oyunu bırakıp tamir işine başlamamız gerekecekti. Babam onu kanepeden kaldırmayacak her fikre tamamdı. Canan ise hepimizi mutlu edecek muhteşem bir fikir bulmuştu. İsim, şehir, oynamak. Bu oyunu daha önce hiçbir teknolojik alette görmemiştim. Dolayısıyla nasıl oynandığını bilmiyordum. Sanıyorum herkes aynı düşünüyor. En güzel oyun henüz oynanmadığı oyun, henüz oynamadığın oyundur. Çünkü her an beklemediğiniz bir macera karşınıza çıkabilir. Annem ise heyecanlıydı. Hep birlikte oynamamız için Güreşen Robotlar oyununu satın almıştı. İsim şehir oynamaya karar verdiğimizi söyleyince güreşen robotları mağazaya iade etmeye gitti. Çünkü bu robotların iyi güreşebilmesi için sürekli antrenman yapmaları gerekiyordu ve bizim evde antrenman yapma şansları yoktu. Canan isim şehir oyununun nasıl oynadığını anlatmaya başladı. Bir harf seçecektik. Sonra seçtiğimiz harfle başlayan bir isim, bir şehir, bir hayvan ve bir eşya bulacaktık. En çok puan toplayan oyunun galibi olacaktı. Örneğin A harfiyle Canan'ın buldukları şunlardı. İsim olarak Aylin, şehir olarak Ankara, hayvan olarak ayı ve eşya olarak abajur. Ben ise isim kısmına Adana, şehir kısmına Ayça, hayvan kısmına anahtar, eşya kısmına arı yazmıştım.
Her şeyi birbirine karıştırdığım için hiç puan alamamıştım ama öğrenme aşamasındaydım ve çoktan eğlenmeye başlamıştım. Birçok tur geçti. Necati abi ve Canan arasında kıyasıya bir rekabet yaşanıyordu. Necati abi hortum farkıyla öndeydi. Ancak ikisinin de oyunu kazanma şansı devam ediyordu. Harf seçme sırası Necati abiye gelince "A" diye bir anda bağırmaya başladı. Oyunun yarısında uyuyakalan babam ise şaşkınlıkla neler olduğunu sordu. Necati abi bağırmadığını, sadece Adana dürümün A'sını seçtiğini söyledi. Hatırlarsınız, oyunun ilk turunda A harfini oynamıştık. Ancak Necati abinin alfabe bilgisi çok da iyi değildi. Önce harf olarak beş sayısını seçmeye çalıştı. Biz kabul etmeyince de bir de günaydın kelimesini denedi. Açıklaması şuydu. Her gün günaydın ile başlıyor. Neden isimler ve şehirlerde günaydın ile başlamasın ki? Ancak bu bir kelime olduğu için alfabede yer almıyordu. Sonunda bir harf bulmayı başardı. Urfa dürümün U'su. Bu harf en sevdiği harfti. Çünkü kıvrılmış bir dürüme benziyordu. Bana sorarsanız bu mantıkla U harfi de yanında, Ü harfi de yanında turşuları olan bir dürüme benziyor ama siz en iyisi bana sormayın. Necati abi kazanmaya doğru giderken ka- kağıdına karşı iyice korumacı davranmaya başlamıştı. Kaybedecek bir şey yokken daha sakin olan Necati abi aksi halde gerginleşiyordu. Final turundaki harfimiz F idi. Ben isim olarak Fil Necati, hayvan olarak ise fil yazdım. Necati abi ise hayvan kısmına galiba flamingoyu düşünerek flamingo yazmış. Fil yazarak kurtulabilecekken zor yolu seçmişti. Flamenko'nun bir müzik türü olduğunu söyleyince kıvırmaya çalıştı. Peki ya şarkı söyleyen hayvanlar? Sonuç olarak oyunda iki kişi birinci oldu. Canan ve Necati abi. Ancak Necati abi itiraz etti. Kazandığını iddia ediyordu. Çünkü F ile F harfiyle başlayan bir şehir de bulmuştu. Fil şehir. Böyle bir şehrin olmadığını söylememe gerek bile yok bence. Necati abi ise parlak ve Necati abinin ise parlak ve çılgın bir fikri vardı. Fil şehir adında bir şehir kuracak ve oyunun tek birincisi o olacaktı. Ama şehir denilen yerleşim yerlerinin öyle kolayca kurulmadığını bilmesi gerekirdi. Şehirlerin kültürel birikimleri ve tarihleri olmalıydı. Fakat Necati abi böyle düşünmüyordu. Anlaşmazlığa bir çözüm getirebilmek adına Canan isim şehir oyununu icat eden kadına danışmaya karar verdi.
Bu kadın ise oyunu nasıl icat ettiği çok iyi anladık. Çünkü kelimelere takmış durumda. Aynı harf ile başlayan eşyaları yan yana koymak gibi bir huyu var. Kitap, kürek, kalem, kutu, kaza, kasa ve kazağı bir araya toplamış. Araya karışan pergeli ise başka bir yere kaldırmak yerine daha değişik bir fikir bulmuş. Artık bu pergelin adı Kuçu Kuçu olsun. Canan onu aradığında ise çalan telefonunu o, kar- o karışıklıkta bulamamış ve düşünmüş. T harfiyle başladığına göre tuvalette olmalı. Bu kadın icat ettiği oyunun kurallarına hakimdi. Bir şehir olarak fil şehrin kullanabileceğini söyledi. Ancak bir şartı vardı. Bu şehrin kurulduktan sonra bir hafta içerisinde yüz bin nüfusa ulaşması gerekiyordu. Yüz tane bin ya da bin tane yüz. Bir şehir kurmak ve bu kadar çok kişiyi bu şehirde yaşamaya ikna etmek imkansız görünüyordu. Ancak Necati abi imkansız görevlerin adamıydı. Sadece oyunu kazanmakla kalmayacak, elindeki fırsatı iyi değerlendirecekti. Bu şehir herkesin gelip yaşamak isteyeceği bir şehir olacaktı. Açıkçası Necati abinin söyledikleri gerçek olamayacak kadar güzel görünüyordu. Sonunda babam kanepeden kalkmıştı. Çünkü babam mızıkacıları sevmediği gibi mızıkçıları da sevmiyordu. Kazanamadığını kabullenmeyen Necati abiyi bozguna uğratmak için elinden geleni ardına koymayacaktı. Necati abi şehrini inşa edecek kişiyi buldu. Tanju abi eski bir pilot olduğu için gökyüzünde uçarken şehirleri yukarıdan inceleme fırsatı bulmuştu. İyi şehir, kötü şehir, eski şehir, yeni şehir hepsinin farklarını biliyordu. Necati abi ise kurulacak şehir için çılgın istekleri vardı. Şehir içinde orman, orman içinde şehir. Meydanda çikolata çeşmeleri, şehri ortadan ikiye ayıracak ve her akşam çizgi dizi yayınlanacak bir su kanalı. En iyisi biri Necati abiye su kanalı ile televizyon kanalının farklı şeyler olduğunu anlatsın. Tanju abi ise neye bulaştığının farkına varınca geri adım attı. En fazla derme çatma bir kulübe yapabileceğini söyledi. Ancak Necati abi Tanju abinin içindeki gizli gücü açığa çıkarmanın yolunu biliyordu. Tanju abinin gofret karşılığında yapamayacağı iş yoktu. Tabi Tanju abi önlemini almayı unutmadı. Bir gofret sigortası istiyordu. Yani aynı bir gofretin kat kat olması gibi güvenlik önlemleri de kat kat olmalıydı. Önceden düşünülemeyen bir sorun çıkarsa da ödenecek gofretlerin miktarı artacaktı. Babam ise engel olabilmek adına pazarlığa dahil oldu. Eğer Tanju abi yardım etmemeyi seçerse ona daha fazla gofret verecekti. Necati abi ve babamın rekabeti sayesinde ücret gitgide arttı. beş gofret, yirmi gofret, yüz gofret. Necati abi ise son teklifini verdi. Son teklifim bir gofret, al ya da git.
Kafası karışan Tanju abi bu son teklifi fazlasında gözüm yok diyerek kabul etti. Bana kalırsa bir şehir inşa etmek çok daha fazla gofrete bedel. Ama Tanju abi mutluysa ben de mutluyum. Bu arada Canan'ın da oyunu kaybetmek gibi bir niyeti yoktu. Necati abinin Fil Şehir projesine karşılık aklında bir fikri vardı. Ben de Canan'a yardım etmeye kararlıydım. Ancak kafasında neler döndüğünü bilmek istiyordum. Sonunda Gülşehir adında ilk defa duyduğum ve gördüğüm bir yere geldik. Nüfusu tam tamına bir kişiydi. Belli bu bir kişi dışarı çıkıp da şehrini tanıtmaya zahmet etmemişti. Bu yüzden kimse Gülşehir'i bilmiyor olmalı diye düşündüm. Bu şehir alışılmışın dışındaydı. Bir çeşme, bir koltuk, bir de sakini vardı. Kendi kendine yetinen bu adamın şehir kurucusu olduğunu öğrenmemiz için çok gecikmedi. Neden buraya geldiğimiz sorusundan önce başka bir sorun vardı. Hiç gül olmayan bu yerin adı neden Gülşehir'di? Kurucu tabelayı okuyan gülsün diye Gülşehir adını verdim dedi. Bu şehirde gül olmadığı için şehrin kurucusunda da mizah anlayışı yoktu belli ki. Canan ise planını sonunda bana anlattı. Necati abiye yenilmemek için bulduğu bu dahiyane planı uygulayabilmek için ise önce Gülşehir'i üstümüze almamız gerekiyordu. Yani şehrin yeni sahipleri biz olmalıydık. Canan ve şehrin kurucusu hemen pazarlığa başladı. Kurucunun Gülşehir karşılığında neden bu kadar çok para istediğini merak etmiştik. Meğer karateci robotların gösterisine gitmek istiyormuş ancak parası yetmiyormuş. Canan ile benim toplamda üç liramız olduğu için başka bir çözüm bulmalıydık. Aklıma annemin iade etmek için mağazaya götürdüğü oyun geldi. Neyse ki annem tam oyunu teslim etmek üzere kasaya yanaştığında yetiştim. Annemi ikna etmek ise oldukça kolay oldu. Çünkü kendisi gibi bir robot sevdalısı olan bu gizemli adamı merak ediyordu. Gülşehir'in kurucusu dev karateci robotlar isterken minik güreşçi robotlarla yetinmeyi bilmişti. Yetinmekle de kalmamış, oldukça mutluydu. Gülşehir'i bize teslim etmeye hazırdı. Biz ise yeni şehrin sahipleri olarak Gülşehir adını Fastamonu olarak değiştirdik. Artık F harfiyle başlayan bir şehir daha vardı. Üstelik bu şehrin tarihi çok eski zamanlara dayandığı için yüz bin nüfusa ihtiyacı da yoktu. Tanju abi ise kimsenin beklemediği kadar iyi bir iş çıkardı. Binalar, luna parklar, müzeler inşa etmiş, bununla da kalmamış Kız Kulesi'nin birebir kopyasını yapmıştı. Babamın ise gördükleri karşısında etkilenmemesi mümkün görünmüyordu. Bir şehir inşa etmelerine engel olmayı bırakın Fil şehre hayran kalmıştı. Neyse ki Fil şehrin bir hafta içerisinde geçerli bir şehir olması için önünde kocaman bir nüfus engeli vardı.
Fil şehirde şimdilik sadece iki kişi yaşıyordu. Necati abi ve Tanju abi. Kaldı geriye doksan dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz kişi. Bu sayıyı okuması bile bir hafta sürüyor. Necati abi ve Tanju abi eksik kişileri toplamak için İstanbul'a döndüler. Bir eskici gibi kamyonete binerek eski mahalleli avına çıktılar. Verdikleri sözler ise çılgıncaydı. Fil şehirde kimse çalışmayacak. Fil şehirde sınırsız eğlence olacak. Yatma saati kuralı olmayacak. Dev lahmacunlar ve çift lavaşlı dürümler sizleri bekliyor. Her şey bedava. Böyle olunca Fil şehrin ünü kulaktan kulağa yayıldı. Duyanlar İstanbul'dan Fil şehre akın akın ilerliyordu. Fakat sınırsız ve ücretsiz eğlenen halka bütçe sağlamak Necati abiyi çok zorluyordu. Şehrin faturaları okuduğu en kalın kitaptan bile daha uzundu. Faturaları ödeyemeyince şehrin elektriği kesildi. Şehir söz verilen eğlencesini ve düzenini kaybetti. Sanırım kimsenin çalışmadığı bir şehir projesi işe yaramamıştı. Size bir ipucu vereyim. Eğer şehirdeki herkesin mutlu olmasını istiyorsanız onlara eşit haklar ve adil işler vermelisiniz. Ama bunu sakın Necati abiye söylemeyin. Çünkü oyunu kazanma şansı kalmadı sayılır. Necati abi şehrin borçlarını ödeyebilmek için kumbaralarını kırınca çok üzülmüştü. Ama kumbarayı kırmak yeterli değildi. İçinden çıkan paraları vermesi gerektiğini de öğrenince bir kez daha üzüldü. Şehrin borçlarını ödemeyi başarsa da şehir sakinleri hala mutsuzdu. Fil şehir yerlileri sözlerin tutulmadığını anlamış, bundan sonra da tutulacağına dair olan inançları kaybolmuştu. Yine de Necati abi hedefini tutturmak üzereydi. Bir hafta dolmadan dev bir nüfusu fil şehirli yapmayı başarmıştı. Hedefine sadece ve sadece bir kişi kalmıştı. Eğer o kişiyi de fil şehirli yaparsa oyunu kazanabilirdi. Derken şans ayağına geldi. Fil şehrin sınırından geçen Keçi Necmi sınırdan içeri girerse yüz bin nüfus tamamlanmış olacaktı. Fakat sınırdan içeri girmeye de pek de niyeti yoktu. Necati abisi yorgun görünüyorsun, şu şezlonga uzan istersen diyerek Keçi Necmi'yi yönlendirdi. Keçi Necmi'nin bilmediği ise uzandığı şezlongun altında dev bir yay olduğuydu. Necati abi kolu çekince Keçi Necmi Fil şehrin meydanına doğru fırladı. İşte Necati abi Fil şehrin geçerli bir şehir olması adına her şeyi başarmıştı. Böylece isim şehir oyununda bir puan daha aldı. Oyunu kazanmıştı. En azından öyle sanıyordu. Ama gerçeği söylediğimizde kazanma hırsı kursağında kaldı. F harfiyle başlayan Fastomonu şehriyle Canan da bir puan almıştı. Durum yine berabere idi. Necati abinin planları suya düştü. Birinciliği paylaşmayı öğrenmesi gerekiyordu.
Bunun da üstüne Necati abinin tüm parası bitmişti. Parası olmadan alamayacağı yiyecekleri düşünüp ağlamaya başladı. Fakat paradan çok daha fazla endişelenmesi gereken bir sorunu vardı. Mutsuz Fil şehir halkı yeni kurulan bu şehrin kontrolünü ele almak üzereydi. Verilen sözleri tutmayan sorumlunun peşine düştüler. Sorumlunun kim olduğu tabii ki biliyorsunuz. Peşinden doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kişilik kalabalığı gören Necati abi ise en iyi bildiği şeyi yaparak sorunlarından kaçmaya başladı. Güle güle Fil şehrin kurucusu Necati abi. En iyisi sen bildiğin işlerden şaşma ve bir dürümcü aç.